Evet gençler, serimizin 11. videosu. Bu sefer karşımızda Garen var. Arkadaşlar bizim jungle'ımızda da Diamond simgeli bir Kha'Zix var. Biraz korkutmadı değil. Bir de Garen 400k mıydı neydi? Öyle bir şeydi. Garen'e karşı arkadaşlar ilk item Zeke kasacağız. Eldiven kasmayacağız. Eldiven kasınca adam Q basıp yavaşlamayı kaldırıyor. Zeke kasınca perma slow atıyoruz. Garen bence yanlış başlamış. E başlası daha fena canımı yakardı. Eleman Q başlamış. Oğlum kafasına pasifi devreye girmesin. Bu matchup'ta zaten en önemli şey adamın pasifini durmadan almak. Q'sunu da attı boş yere. Aynen kanka. Aynen. Ben seni döverim ki. Yenilmezi devreye girdi. Çıkalım. Manamız bitti. Biraz manamızı saklayalım. Ancak minyonlara yaklaşırsa bir tane Q atarız. Bu şekilde. Yine aldık pasifini. Yaklaş bakalım. Bu arada adam teleportlu oynuyor. Söyledim mi hatırlamıyorum. Karşı jungle top side'de olabilir. Bizim jungle'ımız bot side'deki scuttle'ı alıyor arkadaşlar. Ve almış zaten. Niye hiç denemiyor acaba? Pussy bir Garen oyuncusu. Tamam, öldün dostum. Araba minyonu için ölen bir Garen. Görüyorsunuz. Bir de eleman zeki olsa Garen mi mainler? 400k Garen. Bu maçı taşır mıyız arkadaşlar? Ne diyorsunuz? Oo, proxy Garen'e. Kanka ama ben 6 oldum, haberin olsun. Yine öldün dostum.
Öyle bir dalış yok ama. Adam o kadar kötü ki daha bariyerimiz duruyor. O derece bir kötülük. Burada proxy yapabiliriz. Adam bize vurmaz diye düşünüyorum ya. Kanka git. Ben seni bir daha keser miyim? Tabii ki de keserim. Lane bok gibi kalacak. Burayı ittirmek istiyorum ya. Umarım Viego burada değildir. Ya Garen bayma kanka, git. Proxy yaptıracağımı zannediyor. Oo, skipledi. Şuna bir yardım lazım o zaman. Bu wave'i skipledi arkadaşlar. Tamam, bu sefer bize mat etti. Arkadaşlar şimdi bu taktiği nasıl bozacağımızı göstereceğim size. Biz de proxy'ye gidiyoruz. Biz de erkenden wave'i kesiyoruz ve base atıyoruz. Eğer adam lane'de durmaya devam ederse adamı kesiyoruz. Kha'Zix kesti onu aynen. Bravo Kha'Zix. Ama onun da flash'ı geldi. Bunu biliyoruz. <laughs> O ne işe bak ya, yazık. Yani Q atayım şöyle çıkayım sonra. Bunu kule altından bir çıkartalım. Oğlum çıkartacağım seni kule altından. Kaçarın yok.
Bariyeri kulenin içine bastım bu arada. Canımız çok azalmasın diye.
Bu sesi iyi bilirim.
Bu adam yine proxy'ye gidecek. Hemen tutmamız lazım. Kanka yakalayacağım seni. Flash'ın da yok.
Öncü benim.
Arabalı wave. Aynen kanka, yaparsın o proxy'yi.
Gururdan daha büyük canavar yok.
Bunu bir daha çıkartalım kule altından. Güvenli hissettiği yerden bir daha çıkartalım bu kardeşliği. Bu kadar minyon varken bana dalamaması lazım.
Onları püskürteceğim. Gerekirse tek başıma.
Evet arkadaşlar, double buff'umuz oldu. Enayi double buff'ı. Garen bizi yakalar mı? Aha, geliyor kral.
Bana saygısı olmayanlara derslerini vereceğim.
Ultim gelsin, bunu bir daha keseceğim ya. Beyaz atmayacağım. Teleportumuz var ama kendime çok güveniyorum. Limit testing de yapmak istiyorum.
<laughs> Kolay olsaydı yaptığına değmezdi. Bittiniz. Direnin. Burada işimiz bitti. Çık karşıma, savaş! Dize geleceksin. Hakkını ver.
Ne?
Kuralları ben yazarım. Hiçlikten de gelse canavar canavar.
Başla Baron'a. Ejderi de vermeyelim. Ne oluyor orada? Aha. Bizim çocuk kesmiş lan. Helal. Adamın bubble tutmaz dedim de tuttu bize ya. Bütün play'i mahvetti bir bubble'la. Garen'in oynayışa bak ya. Tamam kanka, yar oradan sen. Sen oradan yer, ben de buradan yarayım. Ben korurum takımı. Bir tane Viego nasıl bu kadar tehdit oluşturabilir ki?
Kum gibi akıcı, kartal gibi yırtıcı. Zincirlerimi kırdım. Ben daha iyiyim sanki ha?
Hadi lan.
Daha büyük canavar yok.
Tamam, ben frontlu back oynayacağım. Böyle kazanmamız lazım.
Gerekirse tek başıma.
Lan burada kule düşmedi mi?
Hiçbir şey yapamazlar. Ama yapma onu, yapma onu. Maçı kaybettik.
Olmayanlara derslerini vereceğim. Tutma kendini. Olmazdı zaten. Paylaştığımız sevdayı unutma. Ama kendi yolumdan da dön.
Minyona vuruyor eşek herif. Ya şansa kestiler yemin ediyorum. Oyun bitiyor buradan. Hadi Kha'Zix. Oğlum Kha'Zix'e laf attık. Kha'Zix çok iyi oynadı ya. Ulan helal lan sana Kha'Zix. Ve hesabımız Diamond oldu arkadaşlar. Serimizin gitgide sonuna yaklaşıyoruz. Attığımız hasar da bu şekildeydi. Video da bu kadardı arkadaşlar. Bay bay.